Merhabalar güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün sizlere güncel yaz sabah cilt bakım rutinimden söz edeceğim. Çarşamba günü en çok ne görmek istersiniz, ne özlediniz diye sorduğumda birçoğunuz bir cilt bakımı böyle uygulamalı anlata anlata bir cilt bakımı istediniz. Bugün bu videoyu yapıyor olacağım sizler için. Bu cilt bakım rutini cilt bariyeri güçlendirme, cilt bariyeri onarma, cildi güneşin ve sıcağın olumsuz etkilerine <laughs> karşı koruma, yani cildin nem dengesini sıcak aylarda sabit tutma ama bunu yağlandırmadan yapma ve egzama oluşumunu engellemeye yönelik olan bir rutin. Bu göreceğiniz rutin kesinlikle benim birebir cildimde yoğun şekilde o çarşamba günü gösterdiğim haldeki durumdayken kullandığım ürünler değil bunlar. Onu ilerleyen dönemde tekrar konuşuyor olacağız diyorum. Ama videomuzun detaylarına geçmeden önce eğer kanalımda daha fazla cilt bakımı videosu görmek istiyorsanız videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup kanal bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim deyip hemen cilt bakım rutinine başlıyoruz. İlk olarak tabii ki de cilt temizliğiyle başlıyoruz. Akşam cilt bakımımızda kullandığımız ürünleri cildimizden uzaklaştırmak. Aynı zamanda uyuduğumuz sürece oluşan kir, toz bir şeyler varsa ya da cildimiz ürettiği fazla yağı cildimizden almak için bir temizleyici kullanıyoruz. Murad'ın bu Hydration serisindeki içerisinde probiyotik bulunan çok amaçlı temizleyicisini kullanıyorum. Bununla isterseniz makyajınızı çıkarabiliyorsunuz, isterseniz yüzünüzü temizleyebiliyorsunuz. Krem formda olan bir ürün. Cildinize bunu masaj yaparak uyguluyorsunuz. Birazcık su koyduğunuzda sanki yağlarda olduğu gibi hemen köpürmeye başlıyor. Süte değil de böyle hafif köpürmeye başlıyor. Bundan sonra durulayıp havluyla kurulayabilirsiniz. Özellikle neden bu temizleyiciyi tercih ediyorsun Ayşe'cim derseniz bunun içerisinde probiyotikler var. Probiyotikler sayesinde cildin kendine ait olan florasını <laughs> öyle söyleyeyim. Cildin kendi dengesini korumasında, cildin bariyerini güçlendirmede cilde yardımcı olan bir temizleyici. Eğer bu ürünü değil buna alternatif daha uygun fiyatlı bir ürün tercih ederseniz CeraVe'nin nemlendirici temizleyicisinde aynı bunu olduğu gibi seviyorum. Onun içerisinde ise daha çok seramitler var. Seramitlerin yapacağı şey de yine aynı şekilde cilt bariyerinizi onarıp cilt bariyerinizi güçlendirme konusunda çok başarılı olan iki temizleyici. Bunun ardından tonik aşamasına geliyoruz. Yaklaşık 2 senedir <laughs> sabah rutinlerimin vazgeçilmezi olan, bittikçe tekrar satın aldığım I Am From'un Rice Toner'ını, yani pirinç özlü toniğini kullanıyorum. Özellikle egzama sürecinde en çok sevdiğim içeriklerden bir tanesi. Hem cildimi şu anda korurken de egzama varken de pirinç, pirinç kepeği özü, pirinçle ilgili her şey beni çok mutlu etmişti. O egzama başlayınca bu normalde bitmiş olmasına rağmen hemen gidip yenisini satın aldım. Bu da artık bitmek üzere, yenisini alma zamanı geldi. Bu içerisinde %78 oranında pirinç özü içeriyor. Cildinizin nemini korumada, cilt bariyerinizin güçlenmesinde, cildinizi aydınlatma ve cildinizi beyazlatma açısından pirinç çok çok Başarılı olan içeriklerden biri. Cilt beyazlatma deyince böyle cildinizi 5 ton 10 ton açacakmış gibi düşünmeyin. Sadece cildinizin olabilecek en aydınlık forma getiren bir ürün. Aynı zamanda içindeki pirinç enzimleri sayesinde çok nazikçe, yani belli belirsiz eksfoliyasyon işlemi de yapıyor. Böylece Diko. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız bilmiyorsunuz. Ben bir tane yavru köpek sahiplendim. Şu anda büyük ihtimalle annem geldi. Aşağıda çıldırıyor bunun için. Ben hemen geliyorum. Özellikle böyle ufak ufak böyle pütürcükleriniz varsa onları böyle düzgünleştirmekte, nazik nazik ortadan kaldırmakta çok başarılı olan bir ürün olduğu için bunu seviyorum. Sıra geldi esanslara. Çok değişik bir esans keşfettim. Bu Offway adlı markanın içerisinde gül içeren cilt beyazlatıcı esansı. Gene beyazlatıcı deyince cildinizi 25 ton açacakmış gibi düşünmeyin. Cildinizi olabileceği en aydınlık, parlak hale getirmek. Aynı zamanda cildinizde lekeleriniz varsa nazikçe cildinizdeki lekelerin renginin soluklaşmasında size yardımcı olacak bir ürün. Çok değişik böyle jel gibi bir yapısı var bunun. Jöle gibi <laughs> olan bir ürün. Kullanmadan ben genellikle böyle biraz çalkalamayı tercih ediyorum. Sanki her şey birbirine daha özüşüyormuş gibi geliyor. Ama bu jöle gibi olan yapısının sebebi içerisinde sadece gül suyu yok. Gül yağı ile birleşmiş. Yani gül yağının altındaki oluşan gül yağı elde ederken oluşulan suyla gül yağı ayrıştırılıyor normalde. Bunlar ayrıştırmamışlar. Gül yağlı su bunun içerisinde. Yani gül suyunun, gül yağının bütün özelliklerinden yararlandığınız gibi içerisinde 3 farklı hyaluronik asit içeriyor. Gene yanlış söyledim. Biri beni kendini düzeltecek ama yapacak bir şey yok. Aynı zamanda içerisinde yine pirinç kepeği özleri içeriyor. Pirinç kepeği özlerinin içerdiğinde bir önceki tonikte söz ettiğim gibi yine cildinizi aydınlatma, cildinizi parlaklaştırma özelliklerinin yanı sıra içerisinde aynı zamanda Kore'de beyazlatma özelliği artık kanıtlanmış bir beyazlatma ajanı, yani cilt beyazlatma ajanı olan alfa bisabolol içeriyor. Bisabolol söyleyemiyorum. İçerdiği içinde dediğim gibi yine cildinizdeki lekeli görünümü almakta, cildinizdeki nemi cildinize sabitlemede, gül yağının, gül suyunun güzellikleriyle cildinizi daha böyle nasıl diyeyim esnek olmasında yardımcı olan çok başarılı bir esans bu. Ben C vitaminini yaz kış gündüz rutinimde kullanıyorum. Ama şöyle bir şey var. Eğer çok aşırı derecede aktif egzamam varsa yüzümde, böyle hani artık parçalanmışsa o günlerde C vitamini kullanmamayı tercih ediyorum. Ne olursa olsun soyucu bir ajan olduğu için Soyucu bir içerik olduğu için cildimi daha fazla irite etmesini istemiyorum. Yaz aylarında birazcık daha düşük konsantrasyonlu ya da hassas formülasyona sahip olan C vitamini serumlarını tercih ediyorum. Şu anda benim elimde açık hala Murad'ın Rapid Age Spot Correcting serumu olduğu için yeni bir C vitamini serumu açmaktansa bunu kullanmaya devam ediyorum ben şu anda. Bir gün C vitamini, bir gün niye bunu kullanıyorsun Ayşe'cim derseniz, niacinamide gözenek sıkılaştırma, yani tutup da mevcut olan gözeneğinizi kapatmaktan söz etmiyorum. Yani böyle yok etmekten söz etmiyorum. Sadece içini güzel şekilde temizlendiği için daha sıkı bir görünüme, daha küçülmüş bir görünüme sahip olmanızı sağlayan bir içerik olmasının yanı sıra leke görünümünüzü açmakta, mevcut akne ile savaşmanızda, aynı zamanda da cilt bariyerinizi güçlendirmekte çok başarılı olan bir içerik. O nedenle bunu yaşınız kaç olursa olsun eğer cildinizin ihtiyacı olduğunu hissediyorsanız rahatlıkla kullanabileceğiniz aktif içeriklerden bir tanesi. Ben bu Pure Solution'ın %1'lik çinko ve %5'lik niacinamide içeren serumunu kullanıyorum şu anda. Bu iki serumdan birini sürdükten sonra yine bir pirinç <laughs> mucizesi olan I Am From'un pirinç serumuna geliyor sıra. Bunu rutininize illa ekleyeceksiniz diye bir kayda yok. Beni biliyorsunuz, ben kat kat nemi cildimde hapsetme konusunda birazcık hassasım ve egzama sonrasında cildim benim aşırı derecede gergin. Yani nemsizlik demeyeyim, gergin. O yüzden o gerginliği, o kaşı, her egzama dediğimde yüzüm kaşınıyor. Çünkü <laughs> tik oluştu. Bu böcek dediğinde kaşınan insanlar gibi oldum. Bu kaşıntıyı, bu gerginliği alabilmek adına nemi sürekli katman katman koyup cildimde tamamen hapsedecek içeriklere yöneliyorum. Yine bu içerisinde %73'lük pirinç özleri içeren, cildinize nemi hapsedip cildinizi aydınlatmakta, cildinizi, cilt bariyerinizi güçlendirme açısından size yardımcı olacak olan içeriklerden biri olduğu için C vitamini ya da niacinamide serumu hangisi olduğu önemli değil. Onun üzerine birkaç pompa, bundan genellikle 2 pompa ürünü yüzüme güzelce yediriyorum. Eğer mesela aşırı yağlı bir cildiniz varsa, kendinize böyle bir nem serumu hiçbir şekilde bulamıyorsanız, yani cildinize nemi hapsedecek serumlar cildinize her zaman ağır geldiğini düşünüyorsanız bu seruma bakabilirsiniz. Niye? Bu benim çok önerdiğim Cosrx'in yağsız bir nemlendirici losyonu var. Onun yapısına çok benziyor. Cilde çok hızlı şekilde yayılıyor. Sanki cildinize su sürüyormuşsunuz gibi. Ama cildinize ardında çok güzel nemli, böyle içerisinden böyle cildinize su vermişsiniz gibi bir etki yapıyor. Şu anda ben cilt bakım rutinimi yapmış halim bu. Hiçbir şekilde makyaj, hiçbir şey yok yüzümde. Cildinize bu aydınlık görünümü ben bunlarla veriyorum.
Ardından göz kremine geliyor. Bu benim egzama varken göz çevremi kurtaran ve halen kullanmaya <laughs> devam ettiğim Hemish'in Marine Care göz kremi. Bu çok yoğun bir krem ama yoğun demem sizi korkutmasın. Cildinize anında böyle su gibi yayılan, cildinize hızlı şekilde emilen ama böyle parçalanmış, gerilmiş, aşırı kurumuş göz altları için de bir nimet. Ben bu ürünü yaklaşık 4 aydır <laughs> kullanıyorum. Daha bu kadar bir zarar <laughs> verebildim. Bu kadarını kullanabildim. Çünkü çok yoğun bir krem olduğu için çok az bir miktarı iki gözünüzün altına da çok güzel bir şekilde yetiyor. Aynı zamanda ben bunu bu ağız kenarlarımda oluşan böyle kuruluklara, egzama, çünkü daha çok bir nemli yerlerde olmaya daha meyilli olan bir şey. Ben böyle gözlemledim. Onlar da bana aşırı yardımcı olan bir ürün oldu. O yüzden severek kullanıyorum. Bittikçe <laughs> egzama başımın derdi olduğu sürece almaya devam edeceğim. Bunun yanı sıra gözlerinize altına ince çizgi görünümünüz varsa, gözleriniz sürekli şişiyorsa, göz altlarınızda kuruluk probleminiz varsa çok severek kullanacağınız bir göz kremi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu tarz bir aplikatörle birlikte geliyor. Bu ucu asla ısınmıyor. Dolapta da saklayabilirsiniz. Göz altlarınıza kremi yaymakta, orada şişkinlik varsa onu azaltmakta çok başarılı. Burada da minik bir spatulası var. Bununla da ürününüzü alıp içini batırmayabilirsiniz. Çünkü yoğun bir krem olduğu için uzun süre kullanılacağını düşünüyorum. Olaraksa bu yaz içerisinde yine pirinç özleri olan, bal olan, içerisinde hyaluronik asit içeren Beauty of Joseon'un Dynasty kremi, yani hanedanlık kremi. Bu hanedanlığın böyle formüllerinden esinlenerek yapılmış olan bir krem. Krem kesinlikle kokusuz bir krem. Burada böyle kremmiş gibi gözükse de jel kıvamı olan, yani suymuş gibi cildinizde hareket eden ama böyle en yoğun kremin nemlendiricinin cildinize verdiği nemi veren aşırı başarılı bir nemlendirici. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle egzama probleminiz varsa, cildinizde kuruluk probleminiz varsa daha böyle yoğun, bu tarz işler için olan kremler çok yoğun ve kalın yapılı oluyor. Ama yazın sıcağında yüzünüze böyle kalın yapılı, ağır gelecek bir şey gündüz sürmek kimse istemez. Ben istemem şahsen. İşte bu hem yoğun kremlerin verdiği nemi cildime verip, cildime hapsedip hem de cildimde ağırlık yapmadan, cildimi yağlandırmadan, cildimi disko topuna çevirmeden, Ayşe diyeceksiniz senin mi bu halin disko topu değil ya, benim için bu normal <laughs> günlük hali olduğu için çevirecek çok başarılı olan bir krem. Sıra geldi son olarak bence yaz kış hiçbir şekilde fark etmeksizin en önemli şey olan güneş kremine geldi. Yani cilt bakımında bir tane ürünle başlayacaksınız. Yüzünüzü temizleyip güneş kremi sürseniz benim için yeterli. O kadar <laughs> söylüyorum size.
Güneş kremine geldi sıra. Özellikle yaz kış fark etmeksizin C vitamini kullanmamın bir sebebi de C vitamini güneş kremlerinin etkinliğini arttıran bir etken madde. Yani cildinizi dıştan gelecek olumsuz etkilere karşı koruyan antioksidan özelliği olan bir ürün olduğu için güneş kreminizin etkinliğini de arttırıyor. Ben bu Aur Vegan'ın Kika Daily Sun kremini kullanıyorum. Egzama varken de ben bunu kullandım. Hala bunu kullanmaya devam ediyorum. Neden bunu seçtim derseniz şişesinden de belli olduğu gibi bu ürünün içerisinde çok hafif yeşil bir tint var. Cildinizde kalmıyor. Bu sayede cildinizdeki kızarıklıkları nötrleme açısından çok başarılı olan bir krem. Aynı zamanda tamamen vegan bir formüle sahip olan bir ürün ve fiziksel bir güneş kremi bu. En hassas ciltler bile rahatlıkla kullanabilir. Zaten İçeriğinde cildinizi yatıştırıp cildinizi sakinleştirecek, cilt bariyerinizi onarmanıza yardımcı olacak çok güzel içerikler içeriyor. SPF 50 bir güneş kremi arıyorsanız ve egzama sorununuz varsa bu ürünü sevebileceğinizi düşünüyorum. İlk yüzünüze uyguladığınızda hem fiziksel bir güneş kremi olduğu için böyle hafif bir beyazlık bırakacakmış gibi gözüküyor. Ama dert etmeyin, cildinizi güzel şekilde yaydığınız takdirde cildinize hemen emilip cildinizdeki o beyazlık görünümü ortadan kalkıyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Aynı zamanda ben güneş kremlerimi haftaya yayınlayacağım. Güneş kremi videosunu çok çok detaylı daha nasıl kullandığımla ilgili konuşacağız ve 30'a yakın güneş kremi incelediğimiz bir video olacak o. Orada da söyleyeceğim, ben güneş kremimi iki bölümde uyguluyorum. Yani günlük olarak cildinizi, daha doğrusu bir kere de cildinizin tamamen korunması için gerekli olan 1.2 mililitreyi ikiye bölerek kullanıyorum. Yani ilk önce yarısını cildime sürüyorum, emilmesini bekliyorum. Emildikten sonra ikinci postayı sürüyorum. Böyle tamamen daha yoğun bir şekilde koruma sağlamış oluyorum. Ve aşırı derecede miktarda ürünü bir kere de cildime yaymakla uğraşmamış oluyorum. Ben göz altlarım, göz üstlerim, kulaklarım, boynum, her yerim dahil, güneş dahil güneş kremini uyguluyorum ve gözlerimde hiçbir şekilde bir yanma yapmadı. Benim sabah cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Eğer akşam cilt bakım rutinimi de görmek isterseniz videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.